Marmaris'in aydınlık yüzleri, değerli vatandaşlar, değerli dostlar, ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada neden toplandık? Biz neden buradayız? Sizler neden buradasınız? Ben bunu üç başlık altında değerlendirmek istiyorum. Burada toplanmamızın nedeni ülkemizin nereye gittiğine dair endişelerimiz var. Ülkemiz ne oluyor, nereye gidiyor? Buna karşılık vatandaş olarak bizler ne istiyoruz? Ve bu isteğimizi nasıl gerçekleştireceğiz? Güç birliğini nasıl sağlayacağız? Atatürk'ün ilkeleri, anayasamızda yer bulmuş ilkeler, devrimler her gün sulandırılarak, bizi de kurbağa yerine koyarak yavaş yavaş bir bir yok ediliyor. Burada en büyük darbe, Sayın Vekil'in de ifade ettiği gibi 12 Eylül 2010 referandumu ile bağımsız yargının yok edilmesiyle vurulmuştur. İşte o yok edilen bağımsız yargı bugün tepemizde devletin bütün kurumlarının üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallanmakta, zaman zaman da kafamıza vurmaktadır. İşte Ergenekon, Balyoz davaları. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri hiçbir savaşta kaybetmediği kadar generalini, subayını kaybetmiş durumdadır. Türk ordusunun 25-30 senesi çalınmış durumdadır. Türk ordusunun 25-30 senesinin gitmesi demek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk vatandaşlarının güvenliğinin 25-30 sene tehlike içerisinde olması demektir. Yapılan birçok hukuksuzluklar, ülkeyi geriye götürücü uygulamalar var. Şöyle kısa kısa madde madde ifade edeyim. Büyükşehir Yasası. Bununla özerkliğe doğru kapı açılmıştır. Ancak Sayın Dural'ın da ifade ettiği gibi Avrupa yerel yönetimler özerklik şartı yasalarımıza adapte edilemediği için tam olarak gerçekleştirilememiştir. Şimdi hedefte bu vardır. Bu beklemektedir. Belki yerel seçimler öncesi tepki almamak için şu anda bekletilmektedir. Tahmin ediyorum ki yerel seçimlerden sonra gündeme gelecektir. Çünkü bölünme için en uygun yasal düzenleme buradan geçmektedir. Yumuşak geçiştir. Hatırlayacaksınız, biraz önce Sayın Dural'ın dediği gibi Sırrı Süreyya Önder'e söylenen ifadelerden bir tanesi de bölücübaşı tarafından budur.
Şimdi biz bağımsızlıktan bahsetmeyelim, şu yerel yönetimler özerklik şartını sağlayalım, çok iyi bir geçiş olur. İşte biz kurbayız ya, bizi böyle alıştıracaklar. Evet, dönem zenginleri türedi, yeşil sermaye, yandaş sermaye aldı başını gidiyor. Kamu ihale kanunu her yandaşa göre her gün değiştiriliyor. Yolsuzluklara yasal yollar açılıyor. Özel hayatınıza karışmayız. Özel hayatınız bizim güvencemiz altındadır diyorlar. Biz kimsenin güvencesine muhtaç değiliz. Yasaların güvencesi altında olmamız lazım. Ama bunu derken neler yapıyorlar? Beraber hatırlayalım. Kaç çocuk yapacağız? En az 3. Doğumu nasıl yapacağız? Aman kürtaj olmayacak. Hangi gazeteyi okuyacağız? Hangi televizyonu seyredeceğiz? Yandaş olanları. Çocuğumuzu hangi okula göndereceğiz? İmam Hatip'e. Gitmiyorsa hangi dersleri seçecek? Onun gösterdiği seçmeli dersleri. Ne içeceğiz? Ayran, milli içki. Ne yiyeceğiz? Helal gıda. Peki içki satan yerler saat kaça kadar satacak? O da belli. O saatten sonra içki almayacaksınız. Lokantacı kaç kadeh içki verecek? O da belli. Garsonlar tembihli. Sanatçı heykelini nasıl yapacak? Başbakanın istediği gibi ucube falan olmayacak. Yan yana bankta otururken kız arkadaşımıza kolumuzu atmayacağız. Ahlak dışı. Sarılmayacağız, elini tutmayacağız. Kızlarımızın etek boyu nasıl olacak? Diz kapağının altında. Bunlar özel yaşama müdahale değil herhalde. Bunlar genel yaşamın parçaları. Tabii bunlar sebebi ne? Muhafazakarız. Meşru hayat var, gayrimeşru hayat var. Nerede bu? Dinimizde. Çünkü artık Türkiye Cumhuriyeti dinle idare edilecek bir devlet olma yolunda. Türban meclise niye girdi? Dinin gereği. Dinimizin gereği olduğu için girdi. Peki meclis, devlet dinin gereğine göre mi yönetilecek? Biz bir din devleti miyiz? Biz İslam Cumhuriyeti miyiz? Hayır. Ama üzülerek gördük ve burada da ifade etmem gerekiyor ki meclisteki bütün partiler ve Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi dahil bu türbana karşı koyamadılar ve hepsi kabullendiler. Daha da kötüsü Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu Bunu parlamentoda bir zafer olarak ifade etti, mutluluk olarak ifade etti. Neden? Türban kozunu ellerinden aldık diye. Aldınız kozu, iki gün sonra ne çıktı? Kızlı erkekli çıktı. Tabii burada Cumhuriyet Halk Partisi derken yanlış anlaşılmasın. Ben partilileri, parti milletvekillerini değil, özellikle bu konuda partinin mecliste sessiz kalmasını, tepki göstermemesini sağlayanları eleştiriyorum. Başta Sayın Er Yılmaz olmak üzere Halk Partisi'nde çok değerli, çok sevdiğimiz insanlarımız var ve ülkenin her yerinde Cumhuriyet Halk Partililer de bunun üzüntüsünü yaşıyorlar. Onu da çok iyi biliyorum. Evet, bu muhafazakar yapıya, bu gayrimeşru denen, gayrimeşru ilan edilen davranışlara göz yumarsak, eğer bunların her birini bir koz olarak bunlara vermeyelim, kabul edelim, sesimizi çıkarmayalım dersek, gideceğimiz yer AKP'nin gerici, bölücü hedefidir. Vatandaşımız ne istiyor? Şimdi iki tane anket var elimizde. Bir gezici araştırma şirketinin, bir de Polmark diye bir anket şirketinin. Bunlardan bazı rakamları size ifade etmek istiyorum. Vatandaşlarımızın %89'u andımızın kaldırılmasına karşı. %87'si Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bölücü başıyla görüşmesine karşı. %79 ana dilde eğitime, yani Türkçe dışında başka bir dille ana dilde eğitime karşı. %87'si ana dilde eğitimin bölünme sebebi olacağını ifade ediyor, öyle görüyor. Genel olarak %73'ü de bölünme endişesi yaşıyor. Bu endişeyle yaşıyoruz. İşte bizi buraya getiren, biraz önce ifade ettiğim bu endişeler bunlar. Artık vatandaş için, bizler için, sizler için çok iyi biliyorum ki sağ, sol bir anlam ifade etmiyor. Ben sağcıyım, ben solcuyum falan, bunlar artık anlamını yitirmiş durumda. Hiçbir parti, hiçbir dernek, kuruluş sağda birleşelim, solda birleşelim lafı etmesin, etmesine gerek yok. Vatandaşın istediği, beklediği bu değil. Vatandaşın istediği belli. Atatürk'le birleşmek, Atatürk milliyetçiliğinde birleşmek, vatanseverlikte birleşmek, vatanın birliğini, milletin bütünlüğünü, vatanın birliğini, bütünlüğünü korumak, bir ve bütün olarak devam etmek, bir ve bütün olarak yaşamak.
Meydanlara çıkınca görüyorsunuz. Hepimiz öyle bağırıyoruz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene andımızı söylüyoruz, 10. yıl marşını söylüyoruz ve arkadan hükümet istifa diye bağırıyor. Vatandaşın istediği bu. Şimdi gene bazı rakamlar vereyim. Vatandaş bu endişesini şöyle yansıtıyor. Milliyetçi Hareket Partiliyim diyenlerin %71'i, Halk Partiliyim, Cumhuriyet Halk Partiliyim diyenlerin %64'ü, Bağımsız Demokrat Partiliyim diyenlerin %60'ı ve AKP'liyim diyenlerin %32'si ben önümüzdeki seçimlerde başka bir partiye oy verebilirim diyor. Neden? Neden işte bu. Ülkenin götürülmek istendiği hedef, doğrultu. Bunun endişesini yaşayan vatandaş bu endişeyi gidermek için ben bir hedefte birleşmeliyim. Ben ufukta ülkemin birliği bütünlüğü için ne görürsem oraya oy vereceğim diyor. Parti önemli değil diyor. Evet, bu işte milli hükümet ve güç birliğini çağırıyor. Bugün bunun için buradayız. Bunun için başka bir rakam örneği vereyim. 29 Ekim'de Ankara'da Anıtkabir'deydim. 440 bin kişi Anıtkabir'i ziyaret etti o günü. Kaldı ki biz Tandoğan'daydık. Tandoğan'dan Anıtkabir'e gitmeyip dağılan, yorulan insanlar olmuştu. Hemen 10 gün sonra 10 Kasım'da rakamları biliyorsunuz, 1 milyon 100 bin kişi gitti Anıtkabir'e. Adı silinmek istenen, dün, evvelsi gün bir arabadan polisin, AKP polisinin resmini kazıtmak istediği Atatürk'e gidiyor herkes. Neden? Atatürk'le birleşeceğiz, vatanseverlikte birleşeceğiz. Onun için işte buradayız. Şimdi bunları söyledikten sonra buraya geliş amacımızın sebebi şu. Güç birliğini nasıl sağlayacağız? Tamam, güç birliği de nasıl sağlayacağız? Bunu sağlamak için önce bu güç birliğine inanmamız lazım. Vatandaşımızın bu endişesini, bu isteğini görmemiz lazım, buna inanmamız lazım. Kim olursak olalım, hangi partiden olursak olalım. Ben büyük partiyim, ben en büyük muhalefet partisiyim. Ben esas milliyetçiyim, ben esas solcuyum. Bak, ben vatanseverim, öbürü benden az vatansever. Bunları bir kenara bırakıyoruz, bırakmamız lazım. Yoksa yanlış yolda gitmeye devam ederiz. Bizi yanlış yolda götürenlerin izinden gideriz.
Burada herkes şunu diyecek. Ben vatan için buradayım, vatanım için buradayım, o halde gerisi ayrıntıdır. Gerekiyorsa bir oy için, vatanın birliğindeki bir oy için her kapıya, herkese giderim. O küçük parti ben ona gitmem, o büyük parti ben ona gitmem yok. Veya ben en önemli demokratik kitle örgütüyüm, herkes bana gelsin. Bunlar yok. Bunları bir kenara bırakmazsak güç birliğini de sağlayamayız. Bu gerici bölücü iktidardan da kurtulamayız. Şimdi parti tutmak veya partili olmak, parti tutmak belki tabiri yanlış, partili olmak, takım tutmak gibi olmamalı. Yani ben Fenerbahçeliyim, hiçbir zaman Galatasaray'ı desteklemem. Hayır, Galatasaray'ı da desteklediğim zamanlar oluyor. Yabancı bir ülke takımına karşı oynadığı zaman Galatasaray'ı canı gönülden destekliyorum. Peki bu takımları nasıl birleştireceğiz? Bu taraftarları nasıl bir araya getireceğiz? Haziran'da gördük, Gezi Parkı'nda gördük. Herkes formasını giydi, yan yana geldi. Şimdi biz takım olarak tek başımıza maça çıkmayacağız. Milli takım olarak çıkacağız. Her takım milli takıma oyuncu veriyor. Milli takımı desteklememe gibi bir lüksü var mı Türk vatandaşının? Yok. Orada birleşeceğiz. Hepimiz şimdi milli takıma oyuncu vereceğiz. Milli takımı destekleyeceğiz. Şu yanlışa da düşmeyelim artık. Bu milli takımı, bu milli hükümeti, bu milli güç birliğini Türk milleti sağlayacak. Bizim kendi özümüz sağlayacak. Ne Amerikan Büyükelçisi, ne Amerika Birleşik Devletleri'nin başkentinde aramayacağız. Ben yerel seçimlerde bu güç birliği yapılacağına inanıyorum. Bunu ülkemin bütün vatandaşları gibi Marmarislilerden de bekliyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Naci Beştepe'ye çok teşekkür ediyorum. Son konuşmacı aramızda belki gençlerin bilmediği ama çok değerli bir büyüğümüz, 4 dönem parlamentoda bu Denizli Milletvekili olarak bulunmuş eski Parlamenterler Birliği Başkanı Sayın Hasan Korkmazcan, aynı zamanda Milli Merkez'in Yönetim Kurulu üyesidir. Buyursunlar efendim.